Yaz tatiline hazır mısınız? Çocuklu aileler için altın öneriler. Yaz geldi, bavullar hazır. Ama çocuklarla tatile çıkmadan önce bazı şeylere dikkat etmek şart. Gelin birlikte bakalım. Öncelikle çocuğunuzun sağlık durumu iyi olmalı. Eğer kronik bir hastalığı varsa gerekli ilaçları ve sağlık belgelerini yanınıza almayı unutmayın. Tatile giderken yanınızda mutlaka küçük bir ilk yardım çantası bulundurun. İçinde ateş düşürücü, antiseptik, böcek ilacı, yara bandı ve çocuğunuz için özel ilaçlar mutlaka hazır olmalı. Yolculuk sırasında sık sık molalar verin. Çocuğunuzu hareket ettirin ve bol sıvı almasını sağlayın. Güneşten korunmak için geniş kenarlı bir şapka, güneş gözlüğü ve çocuklar için uygun en az otuz koruma faktörlü güneş kremi mutlaka yanınızda olsun. Güneşin en dik açıyla geldiği saat on bir on altı saatleri arasında dışarıda kalmamaya dikkat edin. Denizde veya havuzda çocuğunuzu asla yalnız bırakmayın. Ayrıca gittiğiniz yerin temiz ve hijyenine özen gösterin. Özellikle açıkta satılan gıdalardan kaçının. Çocuğunuzun ellerini sık sık yıkamasını sağlayın. Yanınızda dezenfektan bulundurmak da faydalı. Son olarak tatilin tadını çıkarın ama güvenlik ve sağlık kurallarını ihmal etmeyin.